Gördüğünüz futbolcu kim? Yorumlara yazın. Kalp atacağım. Herkese selam. Ben Mustafa. Bugünkü futbol testimizde futbolcuların hangi marka krampon giydiklerini bulmaya çalışacaksınız. Videomuzu sevdiyseniz aşağıdan kanalımıza abone olmayı, video like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu testimizde 10 soru, her soru için de 10 saniyeniz vardır. Sonuçlarınızı videonun sonunda öğrenebilirsiniz. İyi şanslar.
Ve işte sonuçlar. Sana hangisi denk geldiyse yorumlara yazmayı unutma. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız aşağıdan kanalımıza abone olmayı, video like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.